Edim, Erdemli Devlet İdare Modeli. 3 adımda devlet idaresi nasıl düzelir? Birinci adım. Devlet düzeni ile bedenimizi karşılaştıralım. Adalet. Vücuda giren hava, su, gıda organlara eşit dağılmaz ise bazı organlar işlerini yapamaz ya da eksik yapar. Paylaşım olmaz ise vücut bütünlüğü bozulur. Mide tüm yemekler benimdir demez. Organlar vücut içinde birlik ve barış içinde yaşarlar. Kalp kibre kapılıp ben böbreklerden üstünüm demez. Vücutta her organın ve hücrenin bir işi, görevi vardır ve hiçbir organ yarın ne olacak diye endişe duymaz ya da tembellik yapıp ben bugün çalışmam demez. Denge. Vücudu sağlıklı kılmak için dengeli beslenmek, hareket etmek gerekir. Aşırılık ya da yoklukta vücudun dengesi bozulur. Aşırılık, bir organa aşırı yüklenirsek ne olur? Gözler dinlenmezse kızarır, ayaklar dinlenmezse yorulur, çok yersek mide şişer. Yokluk. Bir organa yeterince besin, hava ya da su gitmez ise o organ işlevini yerine getirmekte zorlanır. Vücut dengesinin devamlılığı adına özgürlük bazen serbestlik, bazen kısıtlama anlamına gelir. Sosyallik eksikliğinde insan hayatı bir makineden farksız hale gelir. İnsan sosyal olacak ki aile kurup neslin devamlılığını sağlasın. Biraz eğlenecek, arkadaşlarıyla çay içecek, dinlenecek, tatil yapacak. O yüzden sosyal hayat ve dinlenme insanlık için en temel ihtiyaçtır. Bu temel ihtiyaçlar sağlandığında zihin ve beden huzur bulacak, insan hakikate ulaşmak adına düşünecek ve kendi gerçekliğini arayabilecek. Görüyoruz ki vücudumuzda bir bütünlük içerisinde kendini idare eden bir yapı var. Adalet, eşitlik, denge, özgürlük hepsi yerli yerinde. Kibir yok, üstünlük yok, tembellik yok, endişe yok. Temel ihtiyaçların hepsi sağlanıyor. Her şey gayet uyum içerisinde. Peki bu uyum devlet düzeninde insanlar arasında nasıl sağlanır? Demokratik biçimin doğru uygulandığı, iktidarın ve idarecilerin adaletli, iyi yetişmiş, erdemli olduğu, ekonomik modelin eşit ve akıllıca seçildiği, siyaset ve para ilişkilerinin kontrol edildiği, denetimin eksiksiz yapıldığı ve halkın kurallara bağlı olduğu bir ülkede herkes razı olacaktır. Cumhuriyet yönetimin şeklidir. Beden gibi tek başına bir anlamı yoktur. Bedenin ruha ihtiyaç duyduğu gibi cumhuriyetin de demokrasi gibi yönetim biçimine ihtiyacı vardır. Seçimler ile başa geçen iktidar beyin gibi her şeyi idare etme gücüne sahiptir. İktidar halktan aldığı bu güç ile devletin devamlılığı ve halkın refahı için idarecileri belirler. Kurallar koyar, politikalar hazırlar, ekonomik program oluşturur. Tüm bu programlar ile ülkeyi adil yönetmesi, insanların huzurunu sağlaması beklenir. Ülke kalkınsın, yollar yapılsın, sorunlar giderilsin, fabrikalar kurulsun, çocuklar güzelce yetişsin, dertlere derman bulunsun gibi bir sürü şey iktidarın sorumluluğundadır. İkinci adım, sorunun kaynağı nedir düşünelim. Sorun nerede? Neden ülkede birçok yanlış yapılıyor? Adil bir sistem kurmak adına öncelikle mevcut sisteme bakmak ve sorunun nereden kaynaklandığını doğru tespit etmek gerekir. Tespit ettiğim sorunları sözleri çok uzatmadan en sade şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi gelin bir bakalım mevcut idari sistemde durum nasıl? Kim seçiyor? 84 milyonluk orta ve alt tabaka. Kim yönetiyor? 1 milyonluk üst tabaka. Yönetsin, hiç sorun değil. Gerekirse bir kişi yönetsin. Sorun üst tabakanın, iktidarın yönetime geldiğinde yoksulların, alttakilerin taleplerini görmezden geldiğinde çıkıyor. Sorun zenginlerin yoksullara tepeden baktığında çıkıyor. Sorun kimse hesap vermediğinde ortaya çıkıyor. Sorun adalet, ahlak ve ilkeler yok sayıldığında ortaya çıkıyor. Yoksa adil, erdemli ve ilkeli olduktan sonra kimin ve kaç kişinin yönettiği önemli değildir.
Şimdi siz cevap verin. Mevcut düzende adalet var mı? Hakça paylaşım var mı? Yönetenlere güven var mı? Ahlaklı bir idare var mı? Adaletli olmak eşit, dengeli, hakça paylaşmaktır. Kalbimiz kanımızı tüm organlara eşit dağıtırken ülke kaynakları neden eşit dağıtılmaz da birileri kazanla alırken birileri kaşık ile alır? Kibirli olmak en büyük günahtır derken neden bu siyasiler, yöneticiler ayrıcalıklı yaşarlar? Gösterişten vazgeçmezler, halka tepeden bakarlar. Birlik olmak ve barış içinde yaşamak gerekirken ve kolayken baştakiler neden bunu istemez? Endişe ve korku içinde yaşayan insanların çaresizliğini görmezden gelmek nedendir? Dengesizlik bu kadar artmışken insanları yoksulluk ile baş başa bırakmak ve varlık sevdasına düşürmek nedendir? Özgür olması gerekenlerin tutsak, tutsak olması gerekenlerin özgür olduğu bir ülke olduk. En temel ihtiyaçların lüks sayıldığı bir hale gelmişiz. Evlenmek, aile kurmak, çocuk eğitmek, ev sahibi olmak, iyi yemekler yemek için bile zorlanıyoruz. Denetimin olmadığı ve kuralsızlığın hakim olduğu düzen düzelmedikçe böyle devam eder gider. Üçüncü adım, her şeyi düzeltecek yönetim modelini değerlendirelim. Sokrates, Platon ve Farabi'nin devlet, demokrasi, sistem hakkında görüşleriyle Hz. Muhammed'in, Hz. Ömer'in, Hz. Ali'nin adalet anlayışından esinlenerek oluşan erdemli devlet idare modelini gelin en sade şekilde anlatalım. Aşağıda görüleceği gibi her şeyin düzelmesinin altı temel boyutu vardır. Demokrasinin işlemesi, eğitimli idareciler, ekonomik model, siyaset ile sermaye ilişkisi, denetim, ilkeler ve kurallar. 1. İlkeler Birliği. Ülkenin ve devletin devamlılığı, milletin huzur içinde yaşaması adına ilkeler ve kurallar ile idare edilen bir sistem kurmak zorunludur. Bu sistemi kurmak, tarih boyunca çatıştırılmış din, bilim, felsefe ve siyaset kurallarını ilkeler birliği altında ortaklaştırmak ile mümkün olacaktır. 2. Kurtuluş Birliği ancak eşitlik, özgürlük ve adalet temelinde halk ve devlet bütünlüğü ile tek çatı altında tüm kitlelerin ihtiyaçlarını, taleplerini, özlemlerini, amaçlarını tek tek ele alıp değerlendirmek, istekleri ortaklaştırmak ve aşırı istekleri dizginlemek ile mümkün olacaktır. Ortak ülkü ve ülke altında sağlam temeller üstünde birlik olunca tüm sorunlar kolaylıkla çözülecektir. 3. İlkeli demokrasi modeli kapsamında devlet idare mektepleri kurulacaktır. Ülkenin yönetimine ve idaresine aday olacak kişilerin ilkeli, adil, bilgili ve erdemli olması hedefiyle bu okullarda eğitim alması sağlanacaktır. Yönetime talip olan tüm adayların haksızlık yapması, rüşvete ve yolsuzluklara göz yumması, adaletsiz davranması, eş dost akrabalara ayrıcalık tanıması, halkın ve devletin parasını menfaatine kullanması, alım-satım işlerinde kanun dışı hareket etmesi gibi olumsuz durumlar engellenmiş olacaktır. Adayların doğru, seçimlerin adil ve seçmenlerin aldatılmamış olduğu şartlarda gerçek demokrasinin tanımı yapılmış ve demokrasi sorunu çözülmüş olacaktır. 4. İlkesel Denetleme Meclisi. Tüm yönetici ve memurlar ilkesel olarak denetlemeye tabi tutulacak. Bağımsız savcılardan oluşan bu meclisin tüm politika, kanun ve kuralları, din, bilim, felsefe ve siyaset ilkeleri dahilinde denetleme, düzeltme ve engelleme yetkisi olacak. Tüm kurumların dışında olacak bu meclisin her türlü bilgiye ve belgeye ulaşma hakkı olacaktır.
5. Denetimli serbestlik ekonomi modeli. Liberal ekonomik politikaların serbestlik anlayışı çoğu durumda denetimin varlığını ve halkın çıkarlarını yok saymaktadır. Serbestlik ile denetim birbirine zıt durumlardır. Hem liberalizmin serbestliğini hem de sosyal politikaları birleştirerek denetimli liberalizm veya denetimli serbestlik adı altında politik bir düzen uygulamak en doğrusu olacaktır. 6. Denetimli siyaset ve ticaret ilişkisi. En büyük sorun elinde güç ve para olanın her şeyi kontrol etme istemesiyle başlamaktadır. Bu sorunu engellemek adına iktidar ile sermaye ilişkilerini denetlemek en önemli unsurdur. Hatta ben derim ki bu 6 kural anayasanın ilk 4 maddesinin ardına eklensin. Kimsenin de değiştirmeye gücü yetmesin. Böylece herkes gönül rahatlığı içinde hayatına devam etsin. 1. İlkeler Birliği. Ülkenin ve devletin devamlılığı, halkın huzur içinde yaşaması adına ilkeler ve kurallar ile idare edilen bir sistem kurmak zorunludur. Bu sistemi kurmak, tarih boyunca çatıştırılmış din, bilim, felsefe ve siyaset kurumlarını ilkeler birliği altında ortaklaştırmak ile mümkün olacaktır. Daha sonra da kalıcı ilkeler ile bu birliği güçlendirmeli ve sonsuza kadar yaşatmak gerekecektir. Hedefimiz, elmayı paylaşma ülküsü altında cömertlik ve paylaşma erdemleriyle herkesin gönlünü fethetmek. Temel amacımız ise halk ve devlet bütünlüğü ile ülkeyi ve ülke insanını özgürleştirmek, daha sonra tüm güvenlik, ekonomik, hukuki, ahlaki, sosyal, idari, eğitim, çevre ve sağlık sorunlarını çözmek olacaktır. Hukuki ilkeler, adalet, eşitlik, özgürlük ilkeleri kapsamında halkın temel ihtiyaçlarını karşılamak, aile ve toplumun huzurunu, mutluluğunu sağlamak, dayanışma ve barışı daim kılmak, geliştirmek ve hakikatin peşinde ilerlemek siyasi ilkemiz olacaktır. Ata ilkelerimiz, halkçılık, devletçilik, bağımsızlık, milli egemenlik, laiklik, milliyetçilik, devrimcilik ve akılcılık ilkeleri ülkenin kuruluş ilkeleridir ve vazgeçilmez olmalıdır. Din ve felsefe ilkeleri, mücadele edilmesi gereken günahlar, kibir, kıskançlık, ikiyüzlülük, öfke, zorbalık, şehvet, tembellik, acelecilik, oburluk tüm insanlar tarafından öğrenilmesi ve dizginlenmesi gerekir. Kazanılması gereken erdemler: merhamet, şefkat, sadakat, sabır, doğruluk, cömertlik, cesaret, dengeli olmak, sır tutmak ve şükretmek herkes tarafından öğrenilmesi ve uygulanması hedeflenmelidir. Tüm bu ilkeleri uygularken de inançlı, istekli, sabırlı, düzenli ve azimli olmalıyız. 2. Kurtuluş Birliği Modeli. Kurtuluş Birliği ancak eşitlik, özgürlük ve adalet temelinde halk ve devlet bütünlüğü ile tek çatı altında tüm kimliklerin, kitlelerin, partilerin, kurumların ihtiyaçlarını, taleplerini, amaçlarını tek tek ele alıp değerlendirmek, istekleri ortaklaştırmak ve aşırı istekleri dizginlemek ile mümkün olacaktır. Ortak ülkü ve ülke altında sağlam temeller üstünde birlik olunca tüm sorunlar kolaylıkla çözülecektir. Kurtuluş Birliği, istekleri ortaklaştırmak, aşırı istekleri dizginlemek ile mümkün olacaktır.
Ülkemizde yaşayan grupların bazıları bazı durumlarda birleşirken bazı durumlarda zıtlaşabilir. Zıtlaşmadan ve ayrışmadan beslenen çıkar grupları birliği asla savunmazlar. Bu çıkar gruplarını bir yana bırakırsak, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz ilkesiyle hareket etmek ilk kuralımız olmalıdır. Göründüğü gibi birinci gruptaki insanlar ulusal ilkeleri ister. İkinci gruptaki insanlar sosyal ilkeler ister. Üçüncü gruptaki insanlar dini ilkeler ister. Dördüncü gruptaki insanlar Kürt kimliği için eşit haklar ister. Beşinci gruptaki insanlar ise rahat ve huzurlu yaşamak ister. Aşırı istekler. Bununla birlikte birin içinde bazı kimlikleri her şeyin üstünde görenler ve diğer tüm düşünceleri reddedenler vardır. İkinin içinde ulusal kimlikleri ve dini reddedenler vardır. Üçüncü grubun içinde diğer herkesin kendisi gibi olması gerektiğini keskin şekilde savunanlar vardır. Dördün içinde ayrılıkçı planları olanlar ve Türk kimliğine karşı savaş açanlar vardır. Beşin ve diğer hepsinin içinde de ülkeyi önemsemeden her şeyi yabancıya satabilenler vardır. 3. İlkeli demokrasi modeli, demokrasi sorunu ve devlet idare mektepleri. Bir geminin dümenini kaptana mı verirsiniz yoksa gemideki herhangi birine mi sözüyle demokrasiyi eleştiren Sokrates, ülkeyi erdemli ve bilgili kişilerin mi yönetmesini istersiniz yoksa zengin ve güçlü kişilerin mi diye sözüne devam etmiştir. Tarih boyunca demokrasi kavramı bir çıkmazda savrulup durmaktadır. Bir yanda ahlaklı yönetici çelişkisi vardır, diğer yanda aldatılabilmeye müsait olan halk. Bir yanda da yöneticileri halkın karşısına getiren ve halkı ikna etmeye çalışan siyasi güçler. Yönetici olmak isteyen adaylar kimdir? Ahlaklı, erdemli ve bilgili midir? Ülkeyi hangi programa göre yönetecekler? Hangi eğitimleri almışlar? Kimlerle bağlantıları var? Hangi vaatlerde bulunmuşlar? Hangi özelliklerinden dolayı aday olmuşlar? Siyasi partiler ya da siyasi güç hangi özelliklere göre adayları belirlemektedir? Bu özellikler nelerdir? Acaba siyasi partiler adayın erdemi ve bilgisine mi bakıyordur yoksa derin ilişkiler, menfaat ilişkileri ya da maddi güç etkili oluyor mudur? Bunun yanında seçilmek ve halkı ikna etmek adına ahlak dışı, kanun dışı yollara başvuruyor olabilirler mi? Siyasi partiler için zafere giden yolda her şey mübah mı yoksa ilkeli olmak daha mı önemlidir? Seçen halk kolayca aldatılabilen, adayların hangi özelliklerinden dolayı önüne getirildiğini bilmeden, programa bakmadan oy veren kitle. Belki eskisinden kurtulmak, belki çıkar için, belki inandığı için sandığa gidip küçük bir grubun yönetimini onaylayan büyük irade. Sürekli eleştiren, sürekli aldatılan, sunulanı hep kabul eden yüce millet doğruyu nasıl anlayacak? Demokrasi anlayışı halkın iradesiyle özgürce kendini yönetmesi adına önüne sunulanı seçmesidir. Hiçbir zorlama yok, kendi iradesi var, kendi özgür kararı var, kendi kendini yönetmesi var. Çok güzel sözler değil mi? Fakat önüne sunulanı seçmesi dendiğinde tarihsel demokrasi sorunu burada ortaya çıkıyor. Önümüze çıkan aday neye göre aday oluyor ve neye göre önümüze çıkarılıyor? Çözüm. Tüm bu sorunların önüne geçmek adına devlet ve millet bütünlüğü ile ilkeli demokrasi modeli kapsamında devlet idare mektepleri kurulacak. Ülkenin yönetimine ve idaresine aday olacak kişilerin ilkeli, adil, bilgili ve erdemli olması hedefiyle bu okullarda eğitim alması sağlanacaktır.
İlkeli demokrasi modeliyle adayların doğru, seçimlerin adil ve seçmenlerin aldatılmamış olduğu şartlarda gerçek demokrasinin tanımı yapılmış ve demokrasi sorunu çözülmüş olacaktır. Yönetime talip olan tüm idareci adayların haksızlık yapması, rüşvete ve yolsuzluklara göz yumması, adaletsiz davranması, eş, dost, akrabalara ayrıcalık tanıması, halkın ve devletin parasını menfaatine kullanması, alım-satım işlerinde kanun dışı hareket etmesi gibi olumsuz durumlar engellenmiş olacaktır. 4. İlkesel denetleme meclisi. Denetleme olmaz ise herkes istediği gibi iş yapar, haksızlıklar artar, kanunlar hiçe sayılır. Halk arasında ikilik olur ve insanların devlete güveni kalmaz. Halk ve devlet bütünlüğü içinde eşit, adil, ahlaklı bir düzen kurmak için bağımsız ve ilkesel denetlemenin varlığı kaçınılmazdır. Ancak bu şartlarda adil bir yönetim sağlanabilir. Denetleme olursa insanlar kötüden, günahlardan, yanlışlardan uzak dururlar. Bu kapsamda bakanlar, milletvekilleri, parti liderleri, hakimler, savcılar, valiler, kaymakamlar, emniyet müdürleri başta olmak üzere tüm kamu yönetici ve memurları ilkesel olarak denetlenmesi gerekir. Bunun için bağımsız avukat, savcı ve hakimler tarafından ilkesel denetleme meclisi kurulacaktır. Başlıca denetleme ilkeleri şunlar olacaktır. İlk olarak tüm idarecilerin ilkesel eğitimden geçmesi şart olacak. Herkes neyin kanuni, neyin kanun dışı olduğunu bilecek ve buna göre hareket edecek. Hiçbir yönetici kanun dışı iş yapamayacak. İdareciler makam ve devletin gücünü kullanarak ayrıcalık talep edemeyecek. İdarecilerin tüm kararları sorgulanabilir olacak ve her karardan şahsi olarak da sorumlu olacak. Siyaset ve ticaret ilişkileri denetlenecek. İdarecilerin rüşvet adı altında hediye, bağış ya da indirim gibi şeyleri kabul etmesi yasaklanacak. Rüşvet olayları yapay zeka sistemleriyle takip edilecek. Kimse şahsi menfaatleri uğruna halkın ve devletin hakkına el uzatamayacak. Personel alımı noktasında torpil ve akraba kayırma durumları yasaklanacak. Hiçbir memur işten atılma korkusu ile kanunsuz işlere göz yummayacak. Her memurun işi ve hayatı güvence altında olacak. Kanunsuz iş yapan idareciyi şikayet edenler ödüllendirilecek. 5. Denetimli serbestlik ekonomi modeli. Liberal ekonomik politikaların serbestlik anlayışı çoğu durumda denetimin varlığını, adaleti, etik değerleri ve halkın çıkarlarını yok saymaktadır. Çünkü serbestlik ile denetim birbirine zıt durumlardır. Denetim dur dediğinde serbestlik beni kimse durduramaz der. Tüm bunları göz önünde bulundurarak hem liberalizmin serbestliğini hem de sosyal politikaları birleştirerek dizginleştirilmiş liberalizm veya denetimli serbestlik adı altında bir ekonomik model uygulamak mevcut şartlarda en doğrusu olacaktır. Bu ekonomik model denetimli şekilde özgür girişimciliğin desteklenmesini sağlayacak, başıboşluğu dizginleyecek, halkın sömürülmesine engel olacak ve insanların açgözlülüğüne karşı en adil seçenek olacaktır. 6. Denetimli siyaset ve ticaret ilişkisi. Parası olan güçlüdür. Güçlü olanlar hep daha fazlasını ister. Kazandığı yetmez, kendisinin olmayana, başkasının payına, halkın hakkına ve devletin parasına göz dikmeye başlar. Parasal gücüyle siyaseti, adaleti, medyayı kontrol eder. Vatandaş başka şeyler ile oyalanırken ülke birileri tarafından sömürülür. Üstelik bu sömürüye karşı halkın kendini savunması mümkün bile değildir. Çünkü halk görmez, bilmez, duymaz. Bu duruma engel olmak için ticaretin ve paranın siyaset üzerindeki hüküm kurma isteği engellenmelidir.
Ticaretin siyasetten talepleri olabilir fakat bu taleplerin karşılanması adına kanunsuz işlere başvurulamaz. Bu durumu önlemek adına devlet idare mektepleri ve ilkesel denetim meclisi etkili olacaktır. Yoksa kimin parası var, kim zengin, kim güçlü kimseyi ilgilendirmez. Ama ülkenin kaynakları talan ediliyorsa buna kimse izin vermez.